Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Biraz zaman oldu, yaklaşık 10 gündür video çekemiyordum. Sebebi Ramazan ayı malumunuz. Ramazan ayında biraz açlık var ya, insanın bir şey yapası gelmiyor. Ben de açıkçası bu dönemde video çekemedim ama bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Bundan dolayı bir konuyu daha, diksiyon ve İstanbul Türkçesi adına bir konuyu daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki bu aşamada biraz tekerleme okumam lazım olabilir ya da biraz artiküleden bahsetmem gerekiyor olabilir. Fakat ben şu anda kulağımı çok rahatsız eden konulardan bir tanesinden söz edeceğim. O da yumuşak G kullanımı. Yumuşak G deyince aklıma açıkçası Orhan Veli'nin güzel bir şiiri geliyor. O da şu: Bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum, anlatamıyorum. Diyor ya Orhan Veli. Biz de yumuşak G için şunu söylüyoruz. Bir harf var, biliyorum, görüyorum ama ne yazık ki anlatamıyorum. Yumuşak G'yi hiçbir zaman kullanmıyoruz. Yumuşak G'yi telaffuz etmiyoruz. Yumuşak G farklı formlarda konuşma dilinde kendine yer bulabiliyor. Onlardan bahsedeceğim. Genel bir kural vermek isterim fakat ne yazık ki genel bir kural yok. Ben örnekler üzerinden gitmek istiyorum müsaadenizle. Mesela kağıt kelimesi. En fazla hata yapılan kelimelerden bir tanesi kağıt. Öncelikle yumuşak G kullanımı değil de ben oradaki incelik kalınlıktan söz etmek istiyorum. Daha önceki bir videoda bahsetmiştim. Arapçada 2 K var. İnce ve kalın. Kefle yazılan ince, gafla yazılan kalın. Kağıt kelimesi kefle yazılan. Yani kağıt değil kağıt dememiz gerekiyor. Yumuşak G'ye gelelim. Kağıt diyenler olabiliyor. Efendim A malumunuz hem geniş hem de kalın bir ünlü. I dar bir ünlü. Her zaman geniş ünlü dar ünlüyü etkisiz hale getiriyor. Şimdi yumuşak G'yi kullanmıyoruz. Kelimeden sildik. I dar bir ünlü sildik, etkisiz hale geldi. Sadece A kaldı. A'yı da eskiler bir elif miktarı uzatmak derler. Kur'an-ı Kerim jargonunda hala vardır. Bir elif miktarı değil belki ama yarım elif miktarı uzatıyoruz. Kat demiyoruz, kağıt diyoruz. Anlaştık mı? Bir başka örnekle devam edelim. Mesela Ağrı Dağı derken A harfimizden sonra yumuşak G var. Yumuşak G'yi kullanmıyoruz, sildik. Bir sessiz harf var. Yarım elif miktarı yine uzatıyoruz. Ağrı diyoruz. Dağ kelimesi kağıtla aynı. Yumuşak G öncesinde A var. Sonrasında I var. I dar ünlü sildik. Yumuşak G'yi zaten sildik. A'yı yarım elif miktarı uzatıyoruz. Telaffuzumuz Ağrı Dağı. Yine bağırmak kelimesini çok fazla şu anda kulağıma gelen hatalı telaffuzlardan bir tanesi. Bağırmak diyebiliyorlar. Efendim kural aynı. A geniş ünlü, yumuşak G'yi sildik. I dar olduğu için onu da sildik. Bağırmak değil, yarım elif miktarı A'yı uzattık ve bağırmak şeklinde okuyoruz efendim.
Ağaç kelimesinde zaten iki geniş ünlü, iki aynı ünlü yan yana gelmiş. Yumuşak G'yi sildik. A'yı biraz uzatıyoruz ve ağaç şeklinde telaffuz ediyoruz. Birçok örnek verilebilir. Eğer sizin de aklınızda bazı kelimeler varsa, telaffuzunda zorlandığınız kelimeler varsa bu videonun altında benimle paylaşabilirsiniz. Yine geniş ünlülerimizden bir tanesi de O harfi. Yanına eğer U gelirse, dar bir ünlü gelirse aynı mantık söz konusu. Mesela doğum derken doğum demiyoruz. Bu yanlış bir telaffuz. Doğum diyoruz. Yine yarım elif miktarı O'yu uzatıyoruz. Aynı örnek oğul diyoruz. Oğul demiyoruz. Yarım elif miktarı O'yu uzatıyoruz ve oğul şeklinde telaffuz ediyoruz arkadaşlar. Az önce söylemiştim. Mesela nağme ve yağmur diye kelimelerimiz var. Bunların telaffuzunda A var, yumuşak G var, sonrasında sessiz harf var. Yumuşak G'yi sildik ve o sesli harfimizi, A harfini yarım elif miktarı uzatıyoruz ve yağmur ve name şeklinde telaffuz ediyoruz. Peki iki geniş ünlü harf yan yana gelirse, yani yumuşak G var, bir tarafında geniş, bir tarafında yine geniş harf varsa, O ve A varsa örneğin. Bir örnek verelim. Soğan kelimesi. İki geniş yan yana geldiğinde kimse kimseyi etkisiz hale getiremiyor. Sadece yumuşak G'ye geliyor, ortadan kalkıyor ve soğan şeklinde telaffuz ediyoruz. Bazıları burada V'leşme var, soğan diyorlar. Öyle bir şey yok. V'leşme diye bir şey söz konusu değil. Soğan diyoruz arkadaşlar. Yine doğal kelimesinde doğul demiyoruz. Hani diyorduk ya, bir harfi etkisiz hale getiriyorduk. O ve A yan yana geldiğinde kimse ortadan kalkmıyor. Doğal şeklinde telaffuz ediyoruz. Boğa kelimesi de aynı şekilde O ve A yumuşak G'nin her iki tarafına gelmişler. Birbirlerini yiyemiyorlar. Bundan dolayı da boğa şeklinde telaffuz ediyoruz. Eğer E ve I arasına gelirse zaten otomatikman bir y'leşme söz konusu oluyor. Örnek vereyim. Eğitim demiyoruz. Zaten eğitim şeklinde telaffuz ediyoruz. Bunda herhangi bir sorun söz konusu değil. İğne kelimesinde yine yumuşak G sonrasında bir sessiz harf var. İğne derken yine bir y'leşme söz konusu arkadaşlar. Teğmen mesela demiyoruz. Teğmen şeklinde eğer sonrasında bir sessiz harf varsa yumuşak G'den sonra bir y'leşme söz konusu. E ve İ'den sonra eğer sessiz harf varsa da burada bir y'leşme söz konusu. Yine çiğnemek demiyoruz. Çiğnemek şeklinde telaffuz ediyoruz. Yine kurallara uymayan bir başka konu, yani bir başka kelime açıkçası hiçbir kuralı yok. Bu neden böyle diye sorarsanız sebebi de yok. Ama değil kelimesi, değil kelimesi normalde hani eğitimde olduğu gibi y'leşmesi lazım, değil şeklinde telaffuz edilmesi lazım. Fakat bu kelimeye özgü bir konuşma, bir seslendirme, telaffuz tarzı var. O da değil. Değil demiyoruz, değil diyoruz mutlaka.
Yumuşak G, içinde yumuşak G bulunan kelimelerle alakalı aklınızda soru işareti varsa, bir başka kelime varsa, ya bu kelime nasıl okunur, bu kelimede ne yapmamız lazım diye soracak olursanız bu videonun altında benimle paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.